Merhaba OranAnalizTV ailesi. Yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar uzun bir süreç geçti. İki buçuk aydır ortalama video çekmiyoruz. Biliyorsunuz ki e, Telegram ve Instagram'dan sizlere bir haber vermiştik. Maalesef ki bir kaza sonucu ve tedavi sonucunda e, videolara ara vermiştik. Gruplarda e, şu anda devam etmeye başladık ve e, ana Telegram grubumuzda bir anket yapmıştık. Anketimiz sonucunda açılış oranlarıyla alakalı bir video çekmemiz istendi. Sizlere ufak tefek bilgiler de vermek istiyorum aynı zamanda. Şimdi şuraya şuraya ekleyeceğim numaradan, WhatsApp numarasından arkadaşlar artık bizimle WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz. Aynı zamanda Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Excel grubumuza ve hemen e, aşağıda katıl butonundan platin ya da elmasa gelebilirsiniz arkadaşlar. Buralarda tüm kuponlarımız devam ediyor. Özellikle Instagram'dan takip ederseniz, Instagram ve Telegram'dan kazanan ya da kaybeden olduğunda hepsini de sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar, elimizden geldiğince. Şimdi bu süreci hemen hızlıca atlatalım. Çünkü artık sizleri bekletmek istemiyorum. Her akşam saat altıda hazır olun arkadaşlar. Videolarımız sizlerle olacak. Hemen kanala abone olup videoları da beğenirsek mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum ki hızlı bir şekilde yolumuza devam edelim. Bu akşamki videomuz açılış oranlarıyla alakalı olacak. Hemen oranlarımıza geçiyoruz ve Excel'lerimiz, kornerlerimiz, kodlarımız, kapanış oranlarımız, basketbol Excel'imizle Telegram grubundan da ücretsiz paylaşımları yapmaya başladık arkadaşlar. Hemen videonun açıklama kısmında Telegram'a da bekliyoruz diyoruz ve hemen ana videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar bundan sonrasında tek tek vereceğim için, anlatarak vereceğim için mutlaka iyi dinleyin. Bunlar açılış oranları arkadaşlar. Açılış oranlarını nereden bulabilirsiniz? Salı ve cuma günleri gazete alarak bulabilirsiniz. Excel grubunda e, mesela açılıyor salı günü. Salı, çarşamba, perşembe gününün oranları oluyor. Cuma açılıyor, gazeteye de yayınlanıyor. Cumartesi, pazar, yani cuma, cumartesi, pazar ve pazartesinin oranları oluyor arkadaşlar. Excel'lerin içinde. Excel grubuna geldiğinizde ya da WhatsApp grubuna geldiğinizde oradan ulaşabiliyorsunuz diyoruz. Ve arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. İlk oranımız on altmış beş artı altı golde arkadaşlar. Bakın artı altı golde Mart ayına e, sizler için hazırladım. Artı altı goldeki oranımız on altmış beş. on altmış beşi görürsek ayın on altısında Luton maçı vardır. Ben bunu ana Telegram grubunda ev gol atar, yani iki buçuk üst olarak işaretlemiştim. Ancak şunu söyledim. Ee, ev gol atarı alabilirsiniz. Ve ev gol attı sekseninci dakika civarında arkadaşlar. Ekranlarda da gördüğünüz gibi bundan önce Mart ayında bu oran birden iki bitmiş. Yine birden iki bitmiş. iki tane maç var. üçünde ve on ikisinde. on altısında oynanan e, Luton maçı da ikiden sıfır bitti. Şimdi bu akşam oranlar açılacak ve bundan sonraki maçları da göreceğiz. Bundan sonraki maçları işlediğimizde Excel'e bu akşam, bu videodan sonra onu da işleyeceğim. Excel grubuna vereceğim. Ee, orada onları da görebileceğiz. Bakalım on altmış beş var mı? Karşılıklı gol var. Artı altı golle gazeteyi aldınız ya da iddaa bayisindesiniz. Gazeteyi aldınız, on altmış beş artı altı golünde on altmış beş varsa karşılıklı gol var olarak değerlendirebiliriz diyoruz arkadaşlar ve bir sonraki oranımıza geçiyoruz. Yine artı altı golden devam ediyoruz ve yine karşılıklı gol var oranı arkadaşlar. Ee, oranımız on üç elli beş. Artı altı golde on üç elli beşi gördüğümüzde bu Osasuna Real Madrid maçında vardı. iki dört bitti. Biliyorsunuz ki e, Arda Güler'in de mükemmel bir şutu vardı o maçta. Kendisini de tebrik ediyoruz. Bizim tebriğimiz ne kadar e, geçerli olursa artık. Arkadaşlar ekranlarda da gördüğünüz gibi tüm maçların neredeyse e, iki buçuk üstte ve karşılıklı gol vara gittiğini görüyorsunuz. Biz bu oranı on üç elli beşe artı altı goldeki on üç elli beşe açılış oranlarında arkadaşlar gazetede gördüğümüzde karşılıklı gol var değerlendirebiliriz. Hatta önümüzdeki işte hafta içinde açılırsa da iki ve iki buçuk üstü de değerlendirilebilir sürprizlerde. Ancak karşılıklı gol var değerlendirilmesi bizler için daha mantıklı geliyor. Oranımız artı altı goldeki on üç elli beş. Arkadaşlar hemen açıklamadaki Telegram'a katılırsanız ya da videonun başındaki WhatsApp'tan iletişime geçerseniz hepsinin detaylı bilgisini alabilirsiniz bizden. Ee, neler var, neler yapıyoruz, WhatsApp grubumuz nasıl, Telegram grubumuz nasıl. Ana Telegram'da da ücretsiz basketbol analizlerine kadar paylaşıyoruz sizlerle arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Diğer oranımıza geçelim hemen. Şimdiki oranımız ise arkadaşlar yine bu vereceğim bütün oranlar olduğu gibi artı altı gol oranı yirmi bir elli arkadaşlar. Artı altı golde yirmi bir elliyi gördüğümüzde ekranlarda gördüğünüz gibi Nantes maçında var. Var vardı. on altısında oynanan.
bir üç bitti arkadaşlar. Diğer daha önceki iki maçımızda Mart ayında yirmi bir elli oran açılmış iki maçta iki buçuk üst bitti ki bundan sonraki maçlarda büyük ihtimalle iki buçuk üste ve üç buçuk üste gidecektir. Artı altı goldeki yirmi bir elliyi de takip edin. Mutlaka e, bu oranımız da iki buçuk üste geliyor. Geçelim diğer oranımıza. Sıradaki oranımız yine artı altı gollü, bu sefer on üç elli arkadaşlar. on üç elli beş K G var gelmişti. on üç elliye geldiğimizde ekranlarda gördüğünüz gibi ev sahibinin bir buçuk üstü ve maç sonucu üç buçuk üste gidiyor arkadaşlar. Toplamda Mart ayında dört tane oran açılmış. Bu, yani maç açılmış bu oranda dördü de üç bir, iki dört, üç bir, dört sıfır bitmiş. Ekranlarda skorları da görebiliyorsunuz. Tam burada ev sahibinin bir buçuk üstü, e, favori ev sahibisi arkadaşlar bu arada. Evin bir buçuk üstü ve maç sonucu üç buçuk üste gidiyor. Oranımız ne? Artı altı goldeki on üç elli diyoruz. Ve hemen bakıyoruz. Şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki oranımız arkadaşlar, normalde bu oranı vermeyecektim. Ancak gördüm ki mükemmel ilerlemiş ve size bunu göstermek istedim. Açılış oranlarıyla nasıl ilerlediğimizi. Mesela banko tarzında bir kupon yapıyorsunuz ve artı altı gol oranı on beş. Bakın artı altı gol oranı on beş arkadaşlar. Buna banko kuponla ilk yarı sıfır beş gol üstü. Bakın sadece sektiği yere bakın. Aynı günde oynanmış iki tane maç var. Yarım saat var aralarında. Sadece ikinci maçta sekmiş. Eğer on beş gol artı altı golünde on beş oranı görürseniz maçı siz iki tane ise oynamayın. Aynı gün içinde iki tane ise oynamayın. Ama tekse ilk yarı gol yazabilirsiniz arkadaşlar. Oran ne kadar düşük olursa olsun. Sonuçta kupon tamamlamak istediğinizde ya da banko düşündüğünüzde toplamda e, Mart ayında iki, dört, altı, sekiz karşılaşma açılmış. Bunun yedi tanesi ilk yarı sıfır beş gol üstü gelmiş arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Ne diyoruz? Artı altı golde aynı günde iki maç, üç maç varsa değerlendirmiyoruz. Ama tek maç varsa on beş oranı gördüğümüzde artı altı golünde ilk yarı sıfır beş gol üstünü yazıp geçiyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bir sonraki oranımıza geçelim. Arkadaşlar sıradaki oranımız artı altı goldeki on elli. Dün Trabzon Fenerbahçe maçında var bu oran. Ekranlarda gördüğünüz gibi ne iki buçuk alt ne karşılıklı gol var ne iki buçuk üst, hiçbiri tutmadı burada gösteren. Ancak şuradan baktığımızda bakın maçın favori tarafına baktığımızda ilk maçta dokuzunda oynanmış ilk maçta favori ev sahibi, ev sahibi bir sıfır kazanıyor. İkinci maçta Benfica maçında favori deplasman, deplasman kazanıyor.
Üçüncü maçta favori ev sahibi N A C Breda, N A C Breda kazanıyor. Dördüncü maçta favori Fenerbahçe, Fenerbahçe kazanıyor. Artı altı golle on elliyi gördüğümüzde arkadaşlar, on elliyi gördüğümüzde favori takımı oynuyoruz. Favori kimse kazanır diyoruz. Bakalım şimdi belki yine açıldı. Bugün açılmıştır, yani şu anda oranlar açılmıştır. Biz daha giriş yapmadık. Yarınki videomuzda yeni oranları da göreceğiz. Şimdiden sizlere arkadaşlar hemen aşağıdaki butondan kanala abone olup videoyu beğenip mutlaka isteklerinizi yorumlarda yazmanızı istiyorum. Destek bekliyoruz sizden. Ee, hemen ana ekranımıza da geçelim şuradan. Evet. Söylediğim gibi arkadaşlar e, hemen videonun açıklama kısmında Telegram ya da Instagram'dan bizlere ulaşabilirsiniz ya da videonun başında, hatta şurada da vereyim, şurada WhatsApp numaramızdan iletişime de geçebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşların hepsine teşekkür ederim. Bizleri destekleyenlere teşekkür ederiz. Ee, yarınki videomuzda görüşmek üzere. Akşam saat altıda hazır olun arkadaşlar. Mutlaka WhatsApp ya da Telegram gruplarına bekliyoruz. Ana gruba da ücretsiz paylaşımlar yaptığımız gruba da hemen açıklamadan katılabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şanslar.